Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımızda Zümra var. Bugün arkadaşlar Brawl Stars adlı oyunumuzu kaç bin kupa yapacağız Zümra?
dört bin olabilir.
Hayır abi, dört bin olamaz. bin kupa yapacağız. Yapmaya çalışacağız. Öğreteceğiz. Zor olur belki, kolay olur belki.
Ay.
Hadi geçelim. Zümra oyunu aç. Şimdi abicim.
Açtım.
O, ben sen bir kere oynamak ister misin?
Evet.
Sana yeni karakteri göstereyim mi Zümra?
Evet.
Aa, sen şey yaptın mı, güncelledin mi oyunu?
Güncelledim.
Yenge Zümra oyununu güncelledi mi? Bir bakayım, yoksa şey olur yani.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir anda da bir şeyler yiyorum. Çıtır çıtır. Annem bana abur cubur tabağı yaptı abimle de.
Sen ön sen şu anki sezonda mesela kutu biriktirseydin kutu biriktirme videosu çekebilirdik değil mi yenge? Kaç elmasın varmış? on.
Arkadaşlar iki gün sonra benim oyuncağım geliyor. Gurbetçiyle Karaköy'de abimle oynayacağız.
Oynamayacağım ben. Zümra şimdi senin adın Zü, tamam mı? Zü.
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 Ya versene bana.
Dur ya Zümra. Gel öğretiyorum ama bak bir bak. Bu, bu tuş seni hareket ettiriyor. Bu vuruyorsun. Bu da savaş yapıyorsun. Bununla bu aynı, tamam mı? Sadece bu önemli.
Öldüm dansı yapsana abi.
Bir de şu kutuları kırdık.
Öldüm dansı yapabilir miyim? Öldüm dansı yapabilir miyim?
Hayır Zümra.
Hadi öldüm dansı yapacağım. Hadi öldüm dansı. Arkadaşlar ben bir dans öğrendim. Şurada böyle bir öldüm dansı yapıyorum da. Öldüm, öldüm, öldüm dansı. Gelsin şu şeyler.
Geldin.
Öldüm, öldüm, öldü. Dur dur. Önce abi attım. Öldü, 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 öldü.
Ama Zümra arkadaşlar hiçbir şey yapamıyor, yapmıyor yani. Zümra böyle öldü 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 diye döndürüyor. O olmayacak tabii ki de. Benim kaç binlik?
Olacak, öldüm. Öldüm dansı.
Senin şu anda kaç kupan var Zümracığım? Bir bakalım.
dört yüz.
Ah, yüz dört oldu. Vallahi abin bol şans getiriyor. Ben meyve, meyveni ye Zümracığım.
Bu dedim.
Abur cuburlarını ye Zümra.
Abim yanlış söyledi. Hı, cip de çok güzel ya. Bayılıyorum cipse.
Cips elma çok güzeldir.
<laughs> Elma cips aldım.
Ben kendi Brawl Stars hesabımda kaç bin kupayım sen biliyor musun?
Dört.
Hayır. on yedi bin. on yedi bin.
Arkadaşlar bana bakar mısınız bir dakika?
Ben sana iki binlik hesabı vereyim mi? Ama bugün Zümra'ya videoyu kapattıktan sonra Zümra'ya çok efso bir ım, hesabımı vereceğim.
Verme, verme, verme. Arkadaşlar bana
iki bin kupalık.
Arkadaşlar bana bir bakabilir misiniz? Bayıldım.
Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğendiğin tuşuna basmayı unutmayın. Yine öğren
Öğrendim.
artık Zümra oyunu öğrendi arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğendiğin tuşuna basmayı unutmayın. Zümra'ya başka ne videosu öğretiriz derseniz de arkadaşlar, Zümra'ya başka ım, yorumlarda yazın arkadaşlar. Zümra'ya başka ne, ne öğretebilirim? Zümra dur. Görüşürüz arkadaşlar.